Başkan Günel, Türkiye'nin en başarılı belediyelerinden biriyiz. Bu haberimizle başlayalım. Time 35'ten aldık bu haberi efendim. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel kentteki yerel medya temsilcileriyle bir araya gelmiş efendim. Gazetecilerle kentte yaşama geçirmeyi planladıkları projeler hakkında bilgi alışverişinde bulunmuşlar. Bilgi vermiş Sayın Başkan Ömer Günel. Pandemi ve ekonomik krize rağmen hizmet üretmeye hiç ara vermedik. Türkiye'nin en başarılı belediyelerinden biriyiz demiş. Kuşadası Belediyesi'ni takip ediyor musunuz bilmiyorum ama takip edilmesi gereken belediyelerden bir tanesi. Genç, dinamik, vizyonu ve background'u açık, siyasette hedefleri olan ki bu çok doğaldır. Kente enerjisiyle, dinamiğiyle, vizyonuyla değer katan insanları takip edin efendim. Ben gençlerden yanayım. Yani çok tecrübeli belediye başkanlarımız var. Tabii ki onlara da çok büyük ihtiyaç var. Eksikliğini İzmir özelinde söylersek hissediyoruz efendim. Onu söyleyeyim. Tecrübeli belediye başkanları eksikliğini hissediyoruz. Yani saysanız parmakların sayısını yani tek elin diyelim, iki elin bile değil, tek elin parmak sayısını bile geçmeyecek kadar tecrübeli belediye başkanına sahibiz. İhtiyaç da hissediyoruz. Onların olması bizim için çok önemli. Ama genç, dinamik, vizyonu ve background'ı açık, kente değer katan, değer veren, enerjisiyle değer veren belediye başkanlarına ihtiyaç var. Kuşadası Belediye Başkanı da dinamizmiyle ön plana çıkan, stratejik yol haritasıyla ön plana çıkan belediye başkanlarından biri. Başkan gazetecilerle buluşmasında görevde oldukları 3 yılı anlatmış, konuşmuş, kalan 2 yılda neler yapılacak bunları konuşmuş. Çok zor koşullarla karşılaşmalarına rağmen hizmet üretmeye 3 yılda hiç ara vermediklerini söylemiş Başkan Ömer Günel. Kuşadası Belediye Başkanı önce dünyayı etkisi altına alan pandemi, ardından da Türkiye'deki ekonomik kriz tüm belediyeler olduğu gibi bizi de derinden olumsuz etkiledi. Ancak biz Kuşadası'na yatırım yapmayı sürdürdük. Turistik çarşılarımızı yeniledik. Kuşadası'na yaklaşık 8 milyon 100 bin metrekare yol yaptık. Kentimizdeki birçok mahalleye doğal gazı getirdik. İcraatçı bir belediye olmaktan asla vazgeçmedik tüm olumsuz koşullara rağmen. Türkiye'nin en başarılı belediyelerinden biriyiz diyor ve turizmin başkenti tabii Kuşadası. Yani nasıl anılıyordu Kuşadası hatırlıyor musunuz? Yaşı müsait olanlar.
Kuşadası asayiş olaylarıyla, mafyatik söylemlerle çok fazla anılıyordu zamanında. Daha öncesinde hani derler ya hiçbir yer yokken Kuşadası vardı. Öyle bir yer turizm açısından. Türkiye'nin marka değeri en yüksek olan yerlerden biriydi. Biriydi diyorum çünkü bu marka değerini oldukça aşağılara çekmişlerdi. Fakat yeni dönemde tekrar turizm pastasından pay almaya başladı. Tekrar bir anlamda çeki düzen verilmeye başladı Kuşadası'na kurumlarıyla. Tabii bunda yerel yöneticinin de çok büyük katkısı var. Ömer Günel deneyimli bir belediyeci. Daha önce meclis üyeliği de yapmış. Bu yüzden sorunları çok iyi tespit etmiş. Dersine de iyi çalışmış. Gelir gelmez evet, Türkiye 3 yıllık bir pandemi dönemi ve ekonomik krizin içerisinden geçti. Geçiyor hala. Pandemi bitti ama ekonomik kriz devam ediyor. Tüm bunlara rağmen Kuşadası'nda iyi şeyler oluyor. En azından şunu çok iyi biliyoruz ki Kuşadası'nın ismi, marka değeri artık yükselmeye başladı. Eski haberlerle anılmıyor Kuşadası'nın ismi. Bunda da yerel yönetimin dediğim gibi katkısı çok büyük. Birçok projeyi hayata geçireceğiz kalan süremizde demiş Başkan Ömer Günel. Akut'un eski binasını Rosemary ana evi olarak düzenleyeceğiz. Yıldırım Caddesi'ndeki Çalı Kuşu ile Efe Suphi evinde başlatılan bakım ve onarım çalışmaları tamamlandı demiş. Çeşitli etkinlikler düzenleyerek kentimize gelen edebiyat dünyasının önemli isimlerini bu binalarda ağırlayacağız. Kervansaray'da bir etnografya müzesi açmayı planlıyoruz diyor Sayın Başkan ve turizmi hani hep söylerler ya 12 aya yayma hedefi var Sayın Başkan'ın, İnşallah gerçekleştirir. Biz de Kuşadası Belediyesi'nin çalışmalarını yakından takip ediyoruz.